Selam arkadaşlar. Evet, bu sefer ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Dot. Aa bak, bu dünya çok, ben bu dünyayı sileyim ya. Silmeyi de göstereyim size. Şöyle. Bayağı iki gün oldu. Video atmıyorum. Biraz yoruldum ama video atacağım. Mesela şu anki video gibi. altmış yedi hala. Neyse. Şimdi ben bu dünyaya bir kez gelmiştim ya, bu dünyayı tekrar gireceğim. Ama ben buna girmiş miydim ki? Neyse. Dört diri dört. Diri dört. Çok yoruldum ya. Evet. Dört. Siz de abone olun, like atın. Ne yapalım? Bakayım. Şu an vallahi birkaç dakika, birkaç saat, yarım saat falan oldu sabah kalkalı. Birkaç dakika. Biraz garip hissediyorum kendimi. Neyse. Video, bi, di, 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 di. Allah. Hadi başladık. Lan oğlum, ha, bu dünyayı hatırlıyorsunuz mu?
U M D
Yok ya. Var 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 var. Onlar havladı. Hav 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 hav. <laughs> Hocam komik bayağı. Bu çakmaklar nereden ya oğlum? Heh, tamam, şimdi gidebilirim. Oğlum nedir taşı ne ya? Lan dur. Oğlum. Oğlum kafanı. Oğlum. Oğlum kafanı. İşte bal gibi yedin oku. Dur dur. Çam var bu çam. Çalalım da. Boş oğlum. Çam buraya mı koymuşlar ya? Bunlar mı benim? Oğlum okum bit. Bak uzaktan okla çal çalabilirsiniz. Lan köylü çekil. Lan! Creeper. Köylüyü öldürdük. Oğlum o ne köz köz çay içiyor adamlar ya. Yarım kalbim kaldı. Lan o ne oğlum, çekilin ya. Gel. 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 Dur lan. Oku bitti. Dur, kılıçla dalacağım.
Lan dur! Oğlum Allah sizi ne yapmasın? Oh be, uyuyor uyuyor. Tut. Şimdi ben bu dünyadan çıkayım. <laughs> Abi ben ne yapıyorum şu an? Bu video... Aa dur! Kumanda düşüyordu. Ben bu videoda ne çekeyim? Tüm dünya çok du... Oğlum zaten üç dakika mı? Oğlum ha saatte kaç, üç dakika olmuş o. Oha ben üç dakika. altı ikinci dünya yedi sekiz dokuz. Ne? Oo, üç tane dünya girdi mi dokuz dakika oluyor. Ben ya ben ne, niye boş konuşuyorum ya? kırk M B diyor. sekiz M B B B D D yüz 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 yüz. Aha. Lan onun backrooms'a ne olmuş? Ünlü bir şey açık çıkmış. Yok. Oğlum bu ne ya? B C K Ops Oms Com Coms Com Com Bom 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 Ma Le Go Ya Bo Şip Tip Kolama. Hadi hatırlıyor musun bu videoyu? Bunu hatırlayan var mı? Yeni seri bomba geliyor, patladı. Bum, yeni seri bu işte. Yeni seri video. Ne zaman açılmış ne bu? Bir yıl önce galiba. Çünkü bunu ben iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte değil. Ben bunu iki bin yirmi dörtte açtım. Sanki dükkan açıyoruz ya. Do of. Aa, oğlum bu ne? Lan. Bu ne Moratoles? Oha. Az önce üç dakikaydı. Dünyaları gezmem anlatmam beş dakika oldu. Zaman gerçekten bir yıl gibi geçiyor. Ha. Bir yıl bir saniye. Net bir yıl geçti, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl, altı yıl, yedi yıl, sekiz yıl, dokuz yıl, on yıl. Ya abi hadi. Video bitiyor. Zaten bugün bir video. Allah lan dur. Oğlum kumanda ile ben niye oyun oynuyorum? Benim başım ağrıyor lan. Lan ne oluyor? Neyse. Kumanda gidiyor. Ah. Ben şimdi... Ay dur. Şu an kabloyla tutuyorum kumandayı. Görmeniz lazım. Lan olta. Oltayla çekiyorum, dur olta. Fış fış bayıkçının küreği. Düş düş. Nasılydı lan o şarkı? Fış fış bayıkçının kü bayıkçı balıkçının kü. Lan dur. Hah. Aa bu ne? Moretos.
Oğlum. O bunlar beni takip ediyor. Oğlum lan bana meydan okuyamazsınız. Moret olsun ya. Moret olsun. Bura nere şimdi oğlum ya? Ne bu? Aa bak. Ben ne yapıyorum şu? Ben Aa ben macera modunda değilmişim. Ben... Lan ne oluyor? Ne bu? Goodie book. Book. Aa, aa bu çok işime yarayabilir bak. Bakalım. Oo, demir eşyalar. Teş. Thank you very much. Şunları getir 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 getir. Teşekkürler abim. Hiç demir kazmayacağım, direkt elmas bulayım ben. Madene ineyim, elmas bulayım. Şu <laughs> video başlayalı beş dakikada oldu ve ilk defa demir setimizi yaptık. Hileyle de değil, oyun sayesinde. Bura nere ya oğlum, bura nere? Ama şu anki iğrenç bir yerdeyim. Demir set oldum, bana bir iş çıkaracak bence. Niye? Oğlum bu ne arıyor ya? O ne? Köylü mü ne o? Oğlum bu ne? <laughs> Burada da o yanakları da şişmiş bunun bak. Ne bu? Aç pet. Lan ne oluyor? Aç, aç pet. Acı, acı durayım. Aa bu ne? Ay. Ben ne yapıyorum şu an? Aa! Şşt. Lan oğlum ya. Kamerayla gözetleyecektim kendimi. Hayır. Ben geri döndüm değil mi? Of oğlum ya. Of. Boşa gitti her şey. Aa sekiz dakika. Ben bir video daha yayınlayacağım. Birazdan az önce. Oğlum bu ne ya? Hayır ya. Çat çat. Bir şey bu ne ya deyince gidiyor her şey. Entity N T üç yüz üç Entity. Bu Entity mi? Yoksa N T Entity mi? Neyse hadi gidelim. Abla abla geldim. Dur. Buna ne diyor ki ya oğlum bu? Ha. Yok ben buraya gitmem. Ben buraya gitmem. Bu mağarada ne var? Oo bu mağarada da bile ben buraya gitmem. Ben buraya gitmem. Ya yok artık ya. Hayır. Bunun altını kırsam şöyle. Ben dur, ben niye hareket ediyorum? Aha. Oğlum ya hiçbir şey olmuyor bu. Bu canlı mı ne? İçine giriyorum.
Yok, olmuyor. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Köye gidebilirim. Dünyanın çok garip bir yer olduğu bir yer burası. Dünya değil burası. Bu evren. Çünkü burası ne oğlum? Böyle bir oluşum olamaz ki. Bunu bir mod yapmıştır. Zaten moddayım ya. Ben ne deliriyorum, konuşuyorum. Şurada en sev... Aa. Lan dur! Oyun... Oh, teşekkürler. Ekstra taş, ekstra taş kazmak isterim ne? Patlasan olur mu? Bu ne? Oğlum ben taş kazayım ya. Her yer şimşek çarpıyor, kazıyor. Hadi arkadaşlar, abone olun, like atın. Sizi şöyle, bu biyomu sevmiyorsunuz ya. Ben şuraya bırakayım Creeper'ın patlamadığı yarısı. Şöyle bırakayım. Canavar avcısı olarak ben o creep Creeper'ı öldüreceğim. Gel bakalım. Lan patladı yine. Neyse, şu denize bırakayım ben sizi. Çok uzun oldu. Hadi görüşürüz. Abone olun, like atın. Biliyorum artık. Neyse, hadi görüşürüz. Düz düz. Lan dur bir saniye.